Hoş geldiniz değerli dinleyenler. Bugünkü derinlemesine sohbetimizin merkezinde e, hepimizin belki de içten içe sorduğu bir soru var. Sinemayı sinema yapan nedir?
Evet, güzel bir soru.
Yani sadece hareketli görüntülerden ibaret olmadığını hepimiz hissediyoruz, değil mi? O büyülü anlar, hafızamıza kazınan sahneler, bizi alıp bambaşka dünyalara götüren duygular. Nedir bu işin sırrı?
Kesinlikle öyle. Bu sadece bir hikaye izlemekten çok daha fazlası. Sinema dediğimiz şey duygularımıza, zaman algımıza, hatta hafızamızın en kuytu köşelerine dokunabilen kendine özgü bir büyü aslında.
Hı hı.
Bugün tam da bunu konuşacağız. Perdedeki o ışık demeti beynimizde nasıl bir dünyaya dönüşüyor? Işık, ses, kurgu gibi unsurlar nasıl oluyor da hani teknik detay olmaktan çıkıp başlı başına duygusal bir dil haline geliyor?
O zaman şöyle diyelim, beynimizin o karanlık salonda nasıl bir film makinesine dönüştüğünü, gerçeği bildiğimiz halde bir perdeye inanmayı nasıl seçtiğimizi biraz kurcalayalım, ne dersiniz?
Harika.
Sinemanın özüne doğru bir yolculuğa çıkıyoruz sizinle.
Harika bir başlangıç noktası.
Peki nereden başlayalım? Belki de şu sorudan. Bir filmi yıllar sonra bile unutulmaz kılan ne? Hani bazı filmler vardır, defalarca izlesek de sıkılmayız, hatta her seferinde yeni bir şey keşfederiz.
İşte bu sinemanın kalıcı gücünün ta kendisi. Şey, Martin Scorsese'nin çok güzel bir sözü var bu konuda. Der ki, gerçek sinema eseri yıllar sonra tekrar izlediğinizde size kendiniz veya hayat hakkında yeni bir şeyler fısıldayan, sizinle birlikte büyüyen, değişen, dönüşen yapıttır.
Hmm.
İlk izlediğinizde belki teknik detaylarına, oyunculuğuna, kurgunun akıcılığına hayran kalırsınız ama zamanla hayat tecrübeniz değiştikçe o filmin daha önce fark etmediğiniz katmanları açılır önünüze.
Yani film aynı kalıyor ama biz değiştikçe film de bize başka konuşuyor gibi. Öyle mi?
Tam olarak bu. Mesela gençken izlediğiniz bir aşk filmi size sadece romantizmi anlatırken yıllar sonra aynı film belki de ilişkilerdeki zorlukları, fedakarlıkları, hatta kayıpları düşündürebilir.
Çok doğru.
Ya da Hitchcock'un Sapık filmini ele alalım. O meşhur duş sahnesi ilk izleyişte şey yapar, şok etkisi yaratır. Ama defalarca izlediğinizde o sahnenin ötesinde karakterler arasındaki gerilimin nasıl ince ince örüldüğünü fark edersiniz.
Evet, o gerilim.
Mekanların nasıl bir klostrofobi hissi yarattığını, filmin genel atmosferinin ne kadar kalıcı olduğunu. Asıl etki en gürültülü anlarda değil, o sessiz detaylarda gizli olabilir. Scorsese de bu tür kalıcılıktan bahsediyor aslında.
Bu inanma meselesi çok ilginç. Yani perdede gördüğümüzün kurmaca olduğunu aklımızın bir köşesinde biliyoruz ama yine de kendimizi kaptırıyoruz. Gözyaşları döküyoruz, kahkahalar atıyoruz, korkuyoruz. Bu sihir nasıl başladı?
Sinemanın doğuşunda bu ikilik zaten var. Bir tarafta Lumière kardeşler var. bin sekiz yüz doksan beşte Paris'teki o ilk gösterimlerinde amaçları çok net. Gündelik hayatı, yani gerçekliği olduğu gibi kaydetmek.
Hı hı.
Fabrikadan çıkan işçiler, trenin istasyona girişi gibi kısa, kurgusuz anlar. Sinemayı dünyaya açılan bir pencere gibi gördüler. Kaydettikleri şey kameranın önünde olanın doğrudan bir iziydi. Belgesel dürtüsü diyebiliriz buna.
Yani hayatın bir anını yakalamak, olduğu gibi.
Aynen öyle. Ama aynı gösterimi izleyenler arasında bir sihirbaz var. Georges Méliès.
Aa evet, Méliès.
O, perdede bambaşka bir potansiyel görüyor. Gerçekliği kaydetmek değil, hayaller yaratmak, illüzyonlar oluşturmak. bin dokuz yüz ikideki Ay'a Seyahat filmi bunun en bilinen örneği.
Efsanevi bir filmdir o.
Özel efektler, fantastik kostümler, özenle hazırlanmış setler. Méliès bize sinemanın sadece bir pencere değil, aynı zamanda bambaşka dünyalara açılan sihirli bir kapı olabileceğini gösterdi. İşte sinema bu iki temel dürtü, gerçeği yakalama isteğiyle hayal kurma arzusu arasındaki o tatlı gerilimden besleniyor hep.
Gerçekle hayalin dansı gibi. Peki bu dansı diğer sanatlardan ayıran ne? Mesela tiyatrodan ya da edebiyattan farkı ne tam olarak? Sinemayı eşsiz kılan o temel özellik nedir sizce?
Çok yerinde bir soru. Tiyatroyla başlayalım. Tiyatroda her şey canlıdır. Oyuncu nefes alıp verirken tam karşınızdadır. Ama sizin bakış açınız genellikle sabittir, sahne bellidir, mekan sınırlıdır.
Doğru.
Sinema ise bu sınırları dinamitleyen bir sanat. Kamera istediği yere gider, bir gözün içine de girebilir. Hani yakın plan dediğimiz, olayı yüzlerce metre yukarıdan da gösterebilir, kuş bakışı.
Müthiş bir özgürlük.
Neyi, ne zaman, ne kadar süreyle ve hangi açıdan göreceğimize tamamen yönetmen karar verir. Bu da sinema deneyimini daha kişisel, daha yönlendirilmiş kılar.
Yani tiyatronun kolektif deneyimine karşı sinemanın daha bireysel bir yolculuk sunması gibi mi? Daha çok yönetmenin gözünden bakıyoruz sanki.
Kesinlikle oyunculuk bile farklılaşır. Tiyatrodaki o büyük jestler, en arkadaki seyirciye bile ulaşması gereken ses tonu, sinemada yerini çok daha küçük mimiklere, içselleşmiş duygulara bırakır. Çünkü kamera en ufak bir kaş çatışını bile yakalayıp devleştirebilir.
Evet, o yakın planların gücü.
Edebiyatla karşılaştırdığımızda ise edebiyat kelimelerle zihnimizde resimler çizer, soyut bir dille çalışır. Hayal gücümüz daha özgürdür. Sinema ise bize doğrudan somut imgeler sunar. Yönetmenin seçtiği, çerçevelediği, renklendirdiği bir dünya. Bu yüzden belki de daha hipnotize edici, daha kolay kapılıp gidiyoruz.
O zaman asıl fark sinemanın zaman ve mekan üzerindeki bu eşsiz kontrolü mü? Bu mu onu diğerlerinden ayıran?
Tam üstüne bastınız. Fotoğraf anı dondurur. Tiyatroda zaman gerçek zamanlı akar ama mekan ve bakış açısı kısıtlıdır. Edebiyatta zaman ve mekan esnektir ama zihnimizde kelimeler aracılığıyla kurulur.
Sadece sinema bize somut görsel ve işitsel bir dünya sunarken aynı zamanda zamanı bükme, ileri geri sarma, yavaşlatma, hızlandırma, farklı anları birleştirme gücüne sahip.
Vay be.
Ünlü yönetmen Tarkovski'nin dediği gibi sinema adeta zamanı yontma sanatıdır. Bu, sinemanın başka hiçbir sanatta olmayan çekirdek gücü.
İşte burası gerçekten heyecan verici, zamanı yontmak. Peki filmler bunu nasıl yapıyor? Bizimle nasıl konuşuyorlar? O duyguları, o anlamları nasıl yaratıyorlar perdede? Bu dilin alfabesi ne?
İşte burada sinemanın kendi dilinden, kendi gramerinden bahsetmemiz gerekiyor. Yönetmenler bu dili kullanarak bizi görünmez iplerle yönetiyor aslında. Birkaç temel unsur var bu dilde. İlki mizansen. Tiyatro kökenli bir kelime, sahneye koyma demek. Yani basitçe kamera çerçevesinin içinde gördüğünüz her şey. Dekorlar, kostümler, ışıklandırma, renkler, oyuncuların duruşu, hareketleri, konumları.
Yani gördüğümüz her şey.
Aynen. Bunların hepsi daha tek bir diyalog duyulmadan bile bize hikaye anlatır, atmosfer kurar, karakterlerin ruh halini yansıtır. Örneğin kasvetli, karanlık bir oda karakterin iç dünyası hakkında ipucu verirken parlak renkler neşeyi veya belki de yapaylığı simgeler.
Yani konuşmadan konuşmak gibi. Sessiz bir anlatım çok etkili.
Aynen öyle. İkincisi sinematografi, yani kameranın kendisinin kullanımı. Kamera sadece olayları kaydetmez, adeta filmin görünmez anlatıcısıdır. Çerçeveleme, hani neyi içeride neyi dışarıda bıraktığı, kompozisyon, çerçeve içindeki öğelerin düzenlenişi, kamera açıları.
Açılar çok önemli, değil mi?
Kesinlikle. Mesela bir karakteri aşağıdan çektiğinizde, alt açı, onu daha güçlü, heybetli hissedersiniz. Yukarıdan çektiğinizde üst açı ise daha savunmasız, ezik görünebilir. Göz hizası çekim ise genellikle daha tarafsızdır, karakterle özdeşleşmemizi kolaylaştırır.
Hmm.
Kamera hareketleri de, hani sağa sola kaydırma, karakteri takip etme, sadece aksiyonu göstermez, mekanı tanıtır, gerilimi arttırır, bakış açımızı yönlendirir.
Aa evet, o yüzden alttan çekilen kötü adamlar daha korkutucu geliyor demek ki. Ya da bir takip sahnesinde kameranın sallanması bizi de o koşuşturmanın içine sokuyor. Sanki biz de oradayız.
Tam olarak bu. Üçüncü ve belki de sinemaya en özgü olan unsur, kurgu ya da montaj. Yani farklı çekimlerin bir araya getirilerek yeni anlamlar ve duygular yaratma sanatı.
Kesip biçmekten öte bir şey yani.
Çok öte. Klasik Hollywood sineması genellikle bu kesmeleri görünmez yapmaya çalışır. Akıcılık bozulmasın, seyirci hikayeden kopmasın diye.
Buna devamlılık kurgusu diyoruz. Ama Sovyet yönetmenler, mesela Eisenstein, kurguyu tam tersine bir çarpışma yaratmak için kullanmış.
Şu meşhur Potemkin zırhlısındaki merdiven sahnesi gibi mi? O çok etkileyiciydi.
Harika bir örnek. Orada ne görürüz? Merdivenlerden ritmik adımlarla inen askerler, kaçışan masum insanlar, dehşet içindeki bir anne, basamaklardan aşağı yuvarlanan bir bebek arabası.
Evet, o bebek arabası. İnsanın içine işliyor.
Eisenstein bu farklı görüntüleri hızlı ve ritmik kesmelerle ard arda koyarak tek bir uzun çekimin asla veremeyeceği bir dehşet, kaos ve trajedi duygusu yaratır. Adeta bir plus birin ikiden çok daha büyük olduğu bir durum. Kurgu sayesinde birkaç saniyelik olay sanki sonsuza dek sürüyormuş gibi hissedilir ve duygusal etki katlanır.
Gerçekten de kurgu zaman algımızla oynuyor resmen, manipüle ediyor. Peki ya ses? O da sonradan geldi sinemaya. Onun rolü ne?
Evet, bin dokuz yüz yirmi yediden sonra sesin gelmesiyle her şey değişti. Sesin de kendi içinde katmanları var. Kabaca ikiye ayırabiliriz. Birincisi, hikayenin dünyasına ait sesler. Karakterlerin duyduğu diyaloglar, çalan bir telefon, patlayan bir silah sesi, bunlara diegetik sesler diyoruz.
Diegetik. Anladım.
Bunlar bizi o dünyanın gerçekliğine daha çok ikna eder. İkincisi ise hikaye dünyasının dışından gelen sesler. Mesela film müziği veya bir anlatıcının dış sesi. Bunlara da diegetik olmayan sesler deniyor.
Non-diegetik yani.
Aynen. Karakterler bunları duymaz ama bunlar doğrudan bizim duygularımızı hedefler. Gerilimi tırmandırır, hüzünlendirir, coşturur.
Anladım. Yani diegetik ses bizi filmin içine sokuyor. Non-diegetik sesse bize ne hissetmemiz gerektiğini fısıldıyor. Bu ikili oyun çok zekice.
Kesinlikle. Yönetmenler bu iki ses türünü ustaca kullanarak hem inandırıcı bir dünya kuruyor hem de bizim o dünyaya vereceğimiz duygusal tepkiyi şekillendiriyor. Müzik mesela. Tek başına bir sahnenin anlamını tamamen değiştirebilir.
Vay canına, farkında olmadan nasıl da yönlendiriliyoruz. Bu arada e, bu sohbet hoşunuza gidiyorsa ve sinemanın bu gizli dilini çözmeye devam etmek isterseniz, belki küçük bir beğeni bırakmak isteyebilirsiniz. Devamı için takipte kalmanız da bizi mutlu eder tabii.
Evet, destekleriniz önemli. Bu temel dil unsurlarının ötesinde anlamı şekillendiren daha büyük yapılar da var. Örneğin film türleri.
Aa evet, westernler, bilim kurgular.
Aynen, western, bilim kurgu, korku, komedi, kara film gibi türler.
Bunlar adeta yönetmenle seyirci arasında yapılmış gizli anlaşmalar gibidir. Bir western izleyeceğimizi bildiğimizde belirli karakterler, hani cesur kovboy, kötü adam, mekanlar, vahşi batı kasabaları, temalar, medeniyet vahşi doğa çatışması ve olay örgüleri, düello bekleriz.
Beklentilerimiz oluyor yani.
Evet, yönetmenler bu kalıpları kullanarak bize tanıdık bir zemin sunabilir veya tam tersine bu beklentilerimizle oynayarak bizi şaşırtabilir. Hatta türe eleştirel bir yorum getirebilir.
Yani türler bize bir nevi yol haritası sunuyor. Peki ya yönetmenlerin kendi imzaları? Hani bazı yönetmenlerin filmlerini izlerken bu kesin onun filmi deriz ya, o nasıl oluyor?
İşte o da auteur teorisi dediğimiz kavrama giriyor. bin dokuz yüz ellilerde Fransa'da ortaya çıkan bu fikir, yönetmeni filmin asıl yazarı yani auteur'ı olarak görür.
Auteur, yazar yani.
Evet, sadece teknik işleri yapan bir usta değil, kişisel vizyonunu, dertlerini, tarzını filme yansıtan bir sanatçı. Bu teoriye göre büyük yönetmenlerin filmlerinde tekrarlayan temalar, takıntılar, kendilerine özgü bir görsel stil yani bir imza bulunur. Alfred Hitchcock'un gerilim ve röntgencilik takıntısı, Wes Anderson'ın simetrik kadrajları ve renk paletleri gibi.
Bu auteur teorisi ilginçmiş, yönetmeni sanatçı olarak merkeze koyuyor. Ama sinema aynı zamanda çok kolektif bir sanat değil mi? Senaristin, görüntü yönetmeninin, kurgucunun, oyuncuların hakkını yemiyor mu bu yaklaşım biraz? Ne dersiniz?
Bu, auteur teorisine yöneltilen en önemli eleştirilerden biri. Haklısınız. Sinema muazzam bir ekip işi. Kimse tek başına film yapmıyor. Ancak auteur teorisinin önemi şeyde yatıyor. Sinemanın sadece bir eğlence aracı değil, aynı zamanda kişisel ifadeyi olanak tanıyan bir sanat formu olarak ciddiye alınmasını sağlaması oldu. Görüşünü ve sanatsal duyarlılığını aktarmak için bir araç olarak kullanabileceğini vurguladı.
Peki tüm bu teknikler, teoriler biz izleyiciler için ne anlama geliyor? Neden perdede gördüğümüz bu kurmaca dünyaya bu kadar kolay inanıyoruz? Sadece eğleniyor muyuz yoksa daha derin bir etkileşim mi söz konusu? Beynimiz nasıl kanıyor buna?
İkisi de var aslında. İngiliz şair Coleridge'in inandırıcılığın isteyerek askıya alınması, willing suspension of disbelief diye bir kavramı var.
Evet, duymuştum bunu.
Yani aklımız bize bu gerçek değil dese bile o hikayenin keyfini çıkarabilmek için şüpheciliğimizi, mantığımızı gönüllü olarak bir kenara bırakıyoruz ve o dünyaya inanmayı seçiyoruz.
Aktif bir seçim yani.
Aynen. Bu pasif bir teslimiyet değil. Filmle aramızda kurduğumuz aktif bir işbirliği aslında. Film de bize gerçekçi sesler, akıcı kurgu gibi araçlarla yardım ediyor bu süreçte.
O karanlık salon, büyük perde, ses sistemi hepsi bu inanma isteğimizi destekliyor.
Kendimizi kandırmayı seçiyoruz yani <laughs> zevk almak için. Kulağa biraz garip gelse de.
Bir nevi öyle, evet. Ancak bu inanma hali her zaman masum olmayabilir. Sinemanın çok güçlü bir ideolojik boyutu da var. Yani filmler farkında olmadan bize belirli dünya görüşlerini, değer yargılarını, toplumsal rolleri de aktarabilir.
Nasıl yani? Biraz açar mısınız?
Mesela Laura Mulvey'in meşhur erkek bakışı male gaze teorisi var. Klasik Hollywood sinemasının çoğu zaman hikayeyi ve özellikle kadın karakterlerin nasıl egemen bir erkek perspektifinden sunduğunu analiz eder. Kameranın kimin gözünden baktığı, kime odaklandığı, kimin hikayesinin daha önemli olduğu gibi seçimler aslında tarafsız değildir. Kültürel ve ideolojik varsayımlarla yüklüdür.
Yani izlediğimiz şey sadece bir hikaye değil, aynı zamanda bize sunulan bir bakış açısı. Ve bu bakış açısı her zaman tarafsız olmayabilir. Bu önemli bir nokta. Farkında olmak lazım.
Kesinlikle. Sinema, farkında olmadan belirli toplumsal tutumları normalleştirebilir veya tam tersine sorgulatabilir. Bu yüzden filmleri izlerken sadece ne anlatıldığını değil, nasıl anlatıldığına da dikkat etmek önemli. O mizansen, o kamera açıları, o kurgu, hepsi bir şeyler söylüyor.
Başta konuştuğumuz Scorsese'nin sözüne dönersek o zaman, belki de bir filmin yıllar sonra bile bizimle kalmasının sebebi sadece hikayesi ya da şok edici anları değil, aynı zamanda bize sunduğu o eşsiz bakış açısı, hissettirdiği o özel atmosfer, zamanla demlenen o ince detaylar, bunlar mı asıl sinemayı sinema yapan?
Tam da bu. Ve teknoloji sürekli değişiyor, değil mi? Dijital kameralar, bilgisayar efektleri, C G I, evlerimize giren yayın platformları, sanal gerçeklik, V R gözlükleri, hatta yapay zeka.
Evet, sınırlar sürekli genişliyor.
Bunların hepsi sinemanın ne olduğunu, sınırlarının nerede başlayıp bittiğini sürekli yeniden tanımlıyor. Artık her şey yaratılabiliyorsa, perdedeki görüntünün gerçeklikle ilişkisi ne olacak? İzleme alışkanlıklarımız nasıl değişecek? V R'la hikayenin içine tamamen girdiğimizde izleyici olmaktan çıkacak mıyız? Bunlar hep yeni sorular.
Gelecek daha da ilginç olacak gibi duruyor. Sinemanın tanımı değişecek belki de.
Kesinlikle. Ama tüm bu teknolojik değişimlere rağmen belki de sinemanın özü, o çekirdek büyüsü aynı kalacak. Zamanı, mekanı ve bakış açısını manipüle ederek bizde güçlü duygular ve düşünceler uyandırma sanatı.
Bu sohbeti bitirirken size şu soruyu bırakalım belki de. Bir film bittikten çok sonra bile sizinle kalan nedir? Unutamadığınız o his, o sahne, o düşünce.
Güzel bir soru.
Belki de sinemanın asıl büyüsü, perdede gördüklerimizin ışıklar yandıktan sonra zihnimizde yaşamaya ve bizimle birlikte dönüşmeye devam etmesidir.
Harika bir sohbet oldu. Ağzınıza sağlık. Sinemaya bakış açımızı zenginleştirdiğimizi umuyorum. Umarız siz de keyif almışsınızdır ve belki de bir sonraki film izleyişinizde bu konuştuklarımız aklınızın bir köşesinde olur. Bir sonraki derinlemesine sohbetimizde görüşünceye dek hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi ve bu sohbeti sinema sever dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız da bize her zaman yol gösteriyor.